Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Anlatım bozukluğu konumuza devam ediyoruz. Üçüncü videomuz burada karma sorularımız olacak arkadaşlar. Şimdi ilk videomuzda anlamsal anlatım bozukluklarından bahsettik. Yani sözcük düzeyindeki anlatım bozuklukları. İkinci videomuzda yapısal yani dil bilgisi düzeyindeki anlatım bozukluklarından bahsetmiştik. Bu noktada ise arkadaşlar özellikle şu aşamada sizlere karışık anlatım bozukluklarından bahsedeceğiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Bu cümledeki anlatım bozukluğu nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Sezonun son oyununda stadın ana kapısının önünde yoğun bir insan kuyruğu vardı. Arkadaşlar kuyruk yoğun olmaz, kuyruk uzun olur arkadaşlar. Burada sözcüğün özellikle yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu söz konusu olacaktır. Bu nedenle özellikle bu cümlede cevabımız özellikle bir yani Denizli olacak arkadaşlar. İkinci sorumuza bir bakalım. Çocuk ve gençlik edebiyatı alanlarındaki araştırmaları ile tanınan yazar Necdet Neydim ile çocukların dünyasını ve bizim dünyamızdaki çocuk kavramı üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik şeklindeki cümlesinin anlatım bozukluğu hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada özellikle tamlanan ekinin çocuk dünyası ve bizim dünyamızdaki çocuk kavramı üzerine. Burada tamlanan ekinin gereksiz kullanılmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır. Fakat seçeneklerimizde öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz buraya cevaba F diyoruz. Cevabımız nedir arkadaşlar? Tamlayan ekinin gereksiz kullanılmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğudur. Fakat seçeneklerde göremediğim için cevaba F diyoruz. Tekrar ediyorum. Tamlanan ekinin gereksiz kullanılmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımızda iftara birkaç dakika kala Şerefli Koçhisar Şerefiye Camii'nden merkezi sistemle okunması gereken ezan elektrik kesintisi yüzünden duyulmadı. Arkadaşlar aslında burada ne var biliyor musunuz? Biraz karmaşık bir örnek ama aslında bir sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklı. Şimdi iftara 5 dakika kala Şerefli Koçhisar değildi arkadaşlar. Şerefli Koçhisar Şerefiye Camii'nden merkezi sistemle okunması gereken ezan ya da şöyle diyelim merkezi sistemle iftara birkaç dakika kala okunması gereken ezan elektrik kesintisi yüzünden duyulmadı. Yani şurada özellikle iftara birkaç dakika kala ifadesi nerede olmak zorunda arkadaşlar? Aslında okunması gerekenden yani iftara birkaç dakika kala okunması gereken şeklinde yorumlamamız lazım. Bir sözcüğün özellikle yanlış yerde kullanılmasından, hatta söz öbeğinin yanlış yerde kullanılmasından kaynaklı anlatım bozukluğudur arkadaşlar. Geldik dördüncü sorumuz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün kullanıldığı cümleye uygun değildir arkadaşlar?
Acaba Türkiye ve başkent Ankara Orta Asya'da bugün nasıl görünüyor? Burada herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Doğrudur tamamen. Ankara'nın her tutumu komşularının gözünde farklı bir öneme sahip. Burada da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bazı girişimler yeni düşmanlar kazanmamızdan başka bir işe yaramadı. Yeni düşmanlar kazanmamızdan başka bir iş değil arkadaşlar. Yeni bir düşman kazanmaktan başka bir işe yaramadı. Yani kazanmamız değil, kazanmaktan başka bir işe yaramadı şeklinde yorumlamamız lazım. Burada özellikle kazanmamız ifadesi yanlış kullanılmıştır. Bu nedenle cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Özellikle dördüncü soruda Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Geldik özellikle 5. sorumuza. 5. sorumuz şu şekilde. Özellikle anlatım, numaralanmış cümlelerin anlatım hangisinde anlatım bozukluğunun nedeni yanlış verilmiştir? Şiir yazmak edebiyattan anlamak demek anlamına gelmez. Şimdi burada gereksiz sözcüğü kullanımından kaynaklı bir anlatım bozukluğu diyor. Şiir yazmak edebiyattan anlamak anlamına gelmez. Demek sözcüğü bence burada gereksiz kullanılmıştır arkadaşlar. Doğrudur. Rusya'nın romancılığı çok bilinse de edebiyatta Fransa'nın önünde değildir arkadaşlar. Kim edebiyatta Fransa'nın önünde değildir? Rusya. Özellikle burada ikinci cümlede nesne eksik, özür dilerim, özne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu var. Bu da gitti arkadaşlar. Köle ya da orta sınıf dediğimizde arkadaşlar burada tamlanan eksikliğinden kaynaklı köle sınıfı dememiz lazım arkadaşlar. Yine bir isimle bir sıfatın ortak bir tamlanan bağlanmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu var. Evet, köle sınıfı ve orta sınıf dememiz lazım arkadaşlar. Dediğim gibi tamlayan eksikliğidir fakat nesne eksikliği demiş arkadaşlar. Ya tamlayan eksikliği dedim, özür dilerim. Tamlanan eksikliği fakat nesne eksikliği demiş arkadaşlar. Cevabımız 3. Yani özellikle Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza arkadaşlar. 6. sorumuz şu şekilde. Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır diyor yine. Ben henüz çok küçükken eve bir telefon almıştık. Burada herhangi bir anlatım bozukluğu yok arkadaşlar. Telefonun bağlı olduğu civalı çerçeveyi ve parlak ahizeyi asla unutamam. Saatlerce onun karşısına geçer, ona merakla bakar, seyrederdim. Buraya kadar bir sıkıntı yok da ve seyrederdim sonra da neyi seyrederdim arkadaşlar? Cevap yok. Ne dememiz gerekiyor biliyor musunuz? Onu seyrederdim şeklinde nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır. Bu nedenle 6. sorumuzun cevabı 3 yani Ceyhan olacaktır arkadaşlar.
7. soruyla yolumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır şeklinde bir soru kalıbı. Müze müdürü çok yorgun olduğu görünüyordu. Arkadaşlar birinci örnekte yanlışlık var. Neden? Tamlayan ekinin eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır. Müze müdürünün çok yorgun olduğu görünüyordu arkadaşlar. Müze müdürü olduğu görünüyordu şeklinde diyemeyiz arkadaşlar. Yorgun olduğu görünüyordu şeklinde dememiz gerekiyor. Cevabımız ne olacaktır? Adana. Müze müdürünün çok yorgun olduğu şeklinde cümleyi düzeltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Geldik 8. sorumuza arkadaşlar. 8. sorumuz şu şekilde. İlk yazıyı milattan önce 3200 yıllarında Sümerler kullandı. O günden günümüze. Arkadaşlar o günden günümüze değil de o günden bu güne kadar şeklinde ne yapmamız lazım? Kullanmamız lazım. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklı anlatım bozukluğu vardır. Bu nedenle cevabımız 8'de ne olacaktır? Özellikle özür diliyorum arkadaşlar. 8'de cevabımız 2. Yani Bursa olacaktır arkadaşlar. Cevabım Bursa işaretliyoruz arkadaşlar. Geldik 9. soruda. 9. soruya arkadaşlar. Arada bir İngilizceyi iyi öğrenip konuşsan çocuklardan konuşmalarımızı tercüme etmeleri için yardım alıyoruz. Arkadaşlar şimdi bence burada bir sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu var. Neden? İngilizceyi iyi öğrenip konuşsan arada çocuklardan konuşmanızı tercüme etmek için yardım alıyoruz dediğim zaman arkadaşlar şu arada bir ifadesi çocuklardan önce gelecek. Yani bir sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu söz konusudur arkadaşlar. 10. soruya bakıyoruz. 10. sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır diyor. Aslında ondan ummadığımız bu sonucu alabileceğini biliyorduk. Arkadaşlar aslında onun bu sonucu alacağını biliyorduk şeklinde düzeltmemiz gerekir. Yani burada ondan ummadığımız değil, aslında onun bu sonucu alabileceğini biliyorduk şeklinde düzeltmemiz gerekiyor. Bu şekilde de özellikle ondan ummadığımız bu sonucu alabileceğini biliyorduk. Yani hem ummuyorsun hem alabileceğini biliyorsun. Mantık hatası olur. Onun bu sonucu alabileceğini biliyorduk şeklinde düzeltmek yeterli olacaktır arkadaşlar. 11. soruyla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır şeklinde.
Devam edelim. Bir idareci ve kütüphaneci olarak kültürümüze büyük hizmetler yapmıştır. Kitapları okuyan, eleştiren, tanıtan bir kütüphane memuru olarak bilinirdi. Basılmış 14 kitabı bulunmakla birlikte bazıları iki baskı da yapmıştı. Bazıları arkadaşlar iki baskı da yapmıştı. Şimdi burada arkadaşlar kitaplarının bazıları, yani özellikle şu bölmeye arkadaşlar kitaplarının bazıları şeklinde tamlayan eklememiz lazım arkadaşlar. Kitaplarının bazıları şeklinde tamlayan eklemem lazım. Fakat tamlayan kullanılmamış. Tamlayan eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır arkadaşlar. Bu nedenle 11. soruda cevabımız ne olacaktır? Ceyhan olacaktır arkadaşlar. 12. soruya baktığımızda parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır şeklindeki bir söz soru kalıbı arkadaşlar. Evet, büyük deprem Bolu'yu yerle bir etmişti. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Yıkıntılar arasında tek katlı beton kulü küçük bir ev kiralamıştı babam. Burada da bir sıkıntı yok. Ama orada pek kalamadık. Çünkü babamla annemin arası açıldı. Devam edelim. Burada da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Babam bir yolunu bulup görev yerinin Bolu'dan Muğla'ya atanmasını sağladı. Görev yerinin Bolu'dan Muğla'ya atanmasını sağlamak. Arkadaşlar yani babam bir yolunu bulup görev yerinin Bolu'dan Muğla'ya atanmasını sağladı şeklinde demeyeceğiz. Babam bir yolunu bulup Bolu'dan Muğla'ya atandı şeklinde yorumlayacağız arkadaşlar. Burada sağlamak ifadesi yanlış kullanılmıştır, gereksiz kullanılmıştır. Atandı dememiz yeterli olacaktır. Yani cevabımız ne olacaktır? Denizli olacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz. 13. soru. Gazi Üniversitesi Rektörlüğü bünyesindeki Fen Edebiyat Fakültesi'nin adının Fen Fakültesi olarak değiştirmek kararı bugün alındı. Arkadaşlar değiştirmek kararı değil, değiştirilmesi kararı şeklinde olacaktır. Yani buradan baktığımızda özellikle 13. sorumuz değiştirmek yerine değiştirilmesi ifadesinin getirilmesi daha uygun olacaktır arkadaşlar. 14. sorudayız arkadaşlar. 14. sorumuz şu şekilde. Bu parçadaki anlatım bozukluğu aşağıdakilerden hangisiyle giderilebilir? Genç bir şair için şiirde özgün bir tarz keşfetmek istiyorsa, için sanki burada gereksiz gibi, genç bir şair şiirde özgün bir tarz keşfetmek istiyorsa onun öncelikle eski şairlerin sonra da dönemin şairlerin şiirlerini okuması gerekir. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar burada için sözcüğü gereksiz kullanılmıştır. Net bir şekilde için edatını cümleden attığınızda arkadaşlar cümledeki anlatım bozukluğu ortadan kalkacaktır. Gereksiz edat kullanımından kaynaklı bir anlatım bozukluğudur sevgili arkadaşlar.
Son sorumuza baktığımızda arkadaşlar, Thomas Mann'ın 1893-1912 yılları arasında yazdığı öykülerinden oluşan bu kitap Küçük Friedman, Tristan ve Zor Saat gibi tanınmış öykülerin de yer aldığı büyüleyici bir derleme. Arkadaşlar öykülerinden bakın, Thomas Mann'ın 1893-1912 yılları arasında yazdığı öykülerinden Küçük Friedman, Tristan ve Zor Saat gibi tanınmış öykülerinde yer aldığı büyüleyici bir derleme dediğim zaman şu oluşan kitap ifadesini kullanmamıza gerek yok. Yani fiilimsi grubunun yanlış kullanılmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğudur. Buradan hareketle cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Adana olacaktır. Evet. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar.